Nabersiniz canlar? Yaklaşık bir aydır PlayStation beşe yeni çıkan özel oyun olan Rise of the Ronin'i oynamakla meşgulüm. Daha öncesinde Nioh serisi ve Wo Long'la tanıdığınız, daha öncesinde de Ninja Gaiden'la tanıdığımız Team Ninja'nın yepyeni açık dünya aksiyon oyunu, hatta bol bol da R P G sosu var, bol bol seçim sonuç var. Ben de sizler için bu oyuna hem alışabilmeniz hem de oyundan alacağınız keyfi arttırabilecek çok önemli ipuçlarından oluşan bir rehber hazırladım ve sunmuş olduğum bu rehberi faydalı bulursanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sadece Rise of the Ronin değil, pek çok farklı oyun, özellikle Souls oyunları hakkında bol bol rehber hazırlayan biriyim. Hadi videoya geçelim. Ha, bu arada oyunun hikayesi, konusu, bunlarla alakalı hiçbir spoiler olmayacak rehberde. Sadece bazı karakterlerin isimlerini göreceksiniz. Karakter oluşturma ekranında kendiniz dışında bir de yalım ikizinizi oluşturuyorsunuz. Burada yalım ikizinize de önem vermeniz gerekiyor. Onu öyle varsayılan karakter olarak bence bırakmayın. Diğer taraftan karakter oluşturma ekranında sınıfınızı seçerken de rahat olun. Oyunda her sınıf özelliğindeki yeteneğe zaten ulaşabiliyorsunuz. Bu ekran sadece ilk yönelim gibi düşünülebilir. Hatta size verilen özel başlangıç yeteneği de rahatlıkla sonradan satın alınabiliyor. Ben başlangıçta çeviklik odaklı bir karakterle başladım ve seri suikastı seçtim ama sonrasında diğer yetenek ağaçlarındaki pek çok yeteneği de aktif ettim. O yüzden hangisi gözünüze güzel gelirse onu seçin. Nioh oyunlarının aksine Rise of the Ronin'de zorluk seçeneği bulunuyor. Nioh oyunlarına benzer bir zorluk istiyorsanız en zoru seçebilirsiniz ama bu bir açık dünya oyunu olduğu için uzun süre sadece ana görev yapmak zorunda kalacaksınız. O yüzden dengeli ve keyifli bir oynanış için ben normal zorluğunu tercih etmenizi öneririm. Hiç Souls oyunu veya Nioh oynamadıysanızsa düşünmeden kolayı seçin. Şimdi bu tavsiye önemli. Harita ve haritada tonlarca toplanacak şeyin olması insanı cezbediyor ama kendinize bir süre hakim olun. Daha keyifli keşif yapmak ve oyunun size sunduğu araçları kullanarak bunları gerçekleştirebilmek inanın çok daha keyifli. Zaten bazı şeyleri de alamayacaksınız. O yüzden ilk başta Igashiji Izuka'nın fotoğraf makinesi görevi ve sonrasında size çan eşyasını vereceği görevi yapana kadar ana görevlerden ilerleyin. Bu noktaya geldiğinizde zamanı kontrol edebileceğiniz bir cep saatiniz olacak. Bir planörünüz olacak. Bu sayede haritada istediğiniz gibi gezebileceksiniz havadan. Atınız olacak. Atla beraber bir yerden bir yere gitmek daha rahat olacak ve gizlendiğiniz zaman düşmanın yerini tespit edebilmeniz için de bir çanınız olacak. Oyunda pek çok güzel skill var ve hepsini insan açmak istiyor. Ama özellikle oyunda bol bol seçim yapmak zorunda olduğunuz ve görevleri tamamlamanın genelde birden fazla yolu olduğu için sosyal yetenekleri oyunun ilk saatlerinde açın. Bunu yapmazsanız oyunun ilerleyen saatlerinde inanın çok ağlarsınız. Kuvvet ağacında bulunan korkutma, karizma ağacında bulunan yalancı ve zeka ağacında bulunan ikna Rise of the Ronin'in pek çok yerinde çok ama çok işinize yarayacak. İlk bu yetenekleri açın. Yine yeteneklerden gidecek olursak oyunun özellikle ilk on on beş saatinde neyi açacağınızı edeceğinizi pek anlamadan ilerleyebiliyorsunuz. Bunun önüne geçmek için birkaç farklı önerim olacak size. Kuvvet ağacında bulunan ok ve mermi püskürtme yeteneği sayesinde size yapılan menzilli saldırıları bloklayarak veya yalım çakımı yaparak durdurabileceksiniz. Çeviklik ağacındaki seri suikast yeteneği çeviklik karakteri seçerseniz başta açılıyor ama olmazsa da bu yeteneği kesinlikle açmanızı öneriyorum. Yan yana duran iki ya da daha fazla düşmanı hızlı bir şekilde öldürebilmek için bu suikast yeteneğine gerçekten ihtiyacınız var. Karizma ağacındaki tabanca ile kritik vuruşsa düşmanın ki'si yani staminası tükendiğinde onlara tabancayla öldürücü vuruş yapmanızı sağlıyor. Bu da hem çok keyifli görünen hem de çok yararlı bir özellik. Bu arada altı patlar ve küçük tabancalar diğer silahların aksine biraz daha geç açılıyor. O yüzden ana hikayeden o gitme olayımız burada da geçerli. Yine oyun başındaki bir ana görevde Goro adlı bir haydutla karşılaşıyorsunuz. Oyun sizden Goro'nun kaderini belirlemenizi istiyor. Onu bağışlamayı tercih etmenizi öneririm. Hem çok güzel bir görev zinciri var hem de görevlerde de size destek oluyor. Durduk yere oyun başında bir bağı kaybetmeyin. Oynanış tarafında kendinizi alıştırmanız gereken ilk şey ise yalım çakımı. Sekiro oynayanlar bu özelliği aslında Deflect ismiyle biliyorlar. Yeni bir düşmanla karşılaştığınızda önce blok yaparak saldırı ritmini öğrenin, sonrasında üçgen tuşuyla saldırılarını yansıtmaya başlayın. Özellikle güçsüz düşmanlar çok hızlı bir şekilde ki yani staminalarını kaybediyor ve siz de rahat rahat kritik saldırılar yapabiliyorsunuz. Kritik saldırı ibaresi göründüğünde de zaten üçgene basıp bu saldırıyı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yeteneklerinizi yine oyunun başında edineceğiniz güvenli evinizde sıfırlayabiliyorsunuz. Burada güvenli evinizle alakalı pek çok geliştirme ve özelleştirme var ama bunları zaten oyun size çok güzel öğretiyor. Burada size ilk başta söylemediği şey ise yeteneklerinizi yine burada sıfırlayabiliyor olmanız. Kara borsa veya satıcılarda fırça takımı adında bir eşya var. Bu eşyayı kullanarak yeteneklerinizi tamamen sıfırlayabilir ve karakterinizin yeteneklerini yeniden dağıtarak kendinize daha uygun hale getirebilirsiniz. Dövüş stilleri oyundaki çok önemli bir mekanik. R bire basılı tutarken sağ analogla aktif olarak dört stil arasında hızlıca geçiş yapabiliyorsunuz. Ama bu dövüş stilleri ve onlara bağlı özel yetenekler görev yaptıkça açılıyor veya haritayı tamamladıkça açılıyor. Bazı silah tiplerinin stilleri ise uzun süre açılmayabiliyor. Bu dövüş stilleri aynı zamanda karşınızdaki düşmanın sağ üst tarafında avantaj veya dezavantaj olarak görünüyor. Yani uygun dövüş stilini seçmek düşmanı hızlı alt etmek için çok önemli. Oyunda deneyimlediğim kadarıyla Katana ve Odachi diğerlerine göre çok daha hızlı bir şekilde dört yeteneği açıyor. Aklınızda olsun. Zaten bu dövüş stillerinin üzerine geldiğinizde kimle görev yapmanız gerektiğini veya kimle bağınızı geliştirmeniz gerektiğini de anlıyorsunuz. Birden fazla durum için birden fazla ekipman ve silah seçeneği ayarlayabilirsiniz. Bunu yapmaksa çok kolay. Ekipman menüsündeyken DualSense'in dokunmatik paneline basıyorsunuz ve burada farklı setler oluşturabiliyorsunuz. Ben mesela hem yakın saldırı hem de gizlilik için iki farklı set oluşturdum. Gizlilik setinde ok yay üzerinden giderken diğer tarafta tabanca ve tüfekle gittim mesela yan ekipmanlarda. Bunu kendinize göre oyun başında oluşturmaya başlarsanız çok rahat edersiniz.
Yetenek ağacında yetenek puanları dışında çeviklik, kuvvet puanları gibi farklı özel gereksinimleri olan yetenekler göreceksiniz. Ayrıca bazı yetenekleri açabilmek için belli karakterlerle ilişkinizi geliştirmeniz veya hikayede ilerlemeniz gerekiyor. Aynı durum dövüş stilleri için de geçerli. Zaten bunları oyun size belirtiyor. Rise of the Ronin'i oynamaya başladığınızda tıpkı Nioh oyunlarında olduğu gibi devasa bir eşya enflasyonuyla karşılaşacaksınız. Her yerden silah düşecek, her yerden bir şey düşecek. Bunların hepsini satmanıza gerek yok. Özellikle altın renkli görünen efsanevi eşyaları bir kenara ayırabilirsiniz. Bu eşyalarda özel set bonusları oluyor. Hatta set bonusları dışındaki bonusları da oyundaki bir eşya olan bağ mücevheri sayesinde başka bir eşyaya aktarabiliyorsunuz. Bu bağ mücevherleri satın alınabildiği gibi oyunda görev yaptıkça, etkinlik tamamladıkça da açılıyor. O yüzden yeteneklerini beğendiğiniz eşyaları materyal için parçalamayın veya satmayın. Tabi bu dediğim benim efsanevi eşyalar için geçerli. Diğerlerini kullanım dışı olduğu anda parçalayıp satabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ise aslında yine bu eşyalarla alakalı. Eşyaları geliştirebiliyorsunuz. Ama oyunun başları için gerçekten çok fazla para ve materyal istiyor sizden. Bence en azından oyunda bir on beş yirmi saat geçmeden bunu yapmaya başlamayın. Ne üstünüze oturuyorsa, ne size avantaj sağlıyorsa onu kullanın. Yoksa birçok şey için paraya ihtiyacınız olacak oyunda. O parayı düzgün yerlere harcamak yerine saçma sapan bir eşyayı geliştirmekle uğraşabilirsiniz. Sonra iki dakika sonra bir düşman keserseniz gene aynı eşyanın daha güçlü versiyonu çıkar. İlk başlarda özellikle oyunun başında ve ortasında eşya geliştirmekle uğraşmayın. Ortasında böyle oyun böyle iyice kendini açmaya başladığı anda bu özelliklere odaklanabilirsiniz. Oyunda bol bol kedi topluyorsunuz ve bu kedilerle hem belli bağ özellikleri kazanıyorsunuz. Onun kendi bir N P C'si var, hem de kedi görevleri diye bir özellik açılıyor. Kedi görevleri kedi topladıkça daha da çok açılıyor ve kedilerinizi görevlere yollayarak pek çok özelliğe, eşyaya, aradığınız çok özel materyallere ulaşabiliyorsunuz. Planör kullanmak tabii ki sizin ki yani staminanızla doğru orantılı. Havadayken ve çok yüksekteyken ki'niz biterse planörden aşağı düşüp ölebilirsiniz. Bunu engellemek için tek yapmanız gerekense havada süzülürken atınızı çağırmak. Böylece planörden aşağı düştüğünde direkt atın üzerine binecek ve atla beraber gitmeye devam edeceksiniz. Bir yere gittiğinizde checkpoint olarak geçen yalım sancaklarını açmanız gerekiyor. İlk işiniz bu olsun çünkü yalım sancağı açtıkça çevredeki etkinlikleri daha net görmeye başlıyorsunuz. Ana görevlerde ve bazı yan görevlerde yeşil ve mor renk göreceksiniz. Bunların ne olduğunu söylemiyorum ama genelde oyunun ana görevlerini yapabilmek için iki farklı yolunuz var ve bu da bağ özelliklerinizi, kimlerle bağ kurabileceğinizi etkiliyor. Bu iki rengi birbirine düşman iki fraksiyon olarak değerlendirebilirsiniz. Hangi tarafa gideceğiniz tabii yine size kalmış ama bir görevi yapmadan önce kimin daha haklı veya daha iyi ödül eşyası vereceğini öğrenmek için iki tarafla da her zaman konuşmayı unutmayın.
Şimdi Rise of the Ronin'de bol bol pasifist seçeneği olan görev göreceksiniz. Pasifist seçeneklerde ister silahsız yumrukla saldırdığınızda geçerli oluyor bunlar ya da tahta kılıçlarla saldırdığınızda geçerli oluyor. O yüzden envanterinizde kullandığınız silahların birer tahta versiyonları da olsun. Çünkü silahsız dövüşü geliştirmediyseniz birazcık zorlayıcı olabiliyor. Yalım çakımı yapamıyorsunuz, doğru dürüst blok yapamıyorsunuz ama tahta kılıçlarla düşmanı öldürmeyeceğiniz için o pasifist amaca rahatlıkla ulaşabiliyorsunuz. O yüzden envanterinizde her zaman tahta kılıçlar olsun. Evet arkadaşlar, benim sizlere verebileceğim öneriler şimdilik bunlar. Rise of the Ronin gerçekten çok keyifli bir oyun. Son tavsiyem de kesinlikle oyunu Japonca dil ve tabii ki Türkçe altyazıyla oynamanız olacaktır. Umarım siz de oyunu benim beğendiğim gibi beğenirsiniz. Ben açıkçası Nioh'ların o sonsuz grind döngüsünü burada çok keyifli buldum. Nioh'ta çok sıkıcı buluyordum. Dövüşmesi, keşfetmesi çok güzel, çok ilginç bir oyun olmuş. Başka bir rehberde görüşmek üzere. Hoşçakalın.